Arkadaşlar şu anda toplar katılıyor kasaya. Bunlar bir abimizi verdik. Bunlar ondan tarlasını dökülecek. Temizleniyor. Dezenfekte edeceğiz. Altlar yarın köpüklü ilaçlı suyla yıkanacak. Kireçlenecek. 2 gün bekleyecek. Kurban müşterilerimizi burada karşılayacağız arkadaşlar. Yorucu. Kolay bir işimiz yok. Ay! Arkadaşlar tam oradan su atıyor oğlum. Oradan sondaj suyu var. Sondaj suyunu da göstereceğim arkadaşlar size. Muzaffer yine oradan sulayalım mı? Ha? İçiyor mu? Arkadaşlar sarı kızımı fırtınamı bugün buraya bağladım. Dudun dibine. Arkadaşlar bu sondaj suyu, temiz yeraltı suyu. Şunu bakın. Buz gibi. Buz. İnşallah kurban günü de akar. Şunu bakın arkadaşlar. Kurban günü de akar. Bizim fırtınamız bugün dut ağacının dibini bağladım. Sıcakta içi yanmasın diye. Kızım. Kızım. Ablasının gülü. Ne yapıyorsun kızım sen? Benim kızım. Çok seviyor arkadaşlar bu kendini hoşlatma. Bu şimdi sağılma zamanı geliyor. Ondan yapıyor, bağırıyor. Şöyle temiz suyla ellerimi yıkayıvereyim şuradan.